Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, ben bugün sabah uyandığımda elimde böyle bir kına lekesi buldum. Çok şaşırdım. O kadar çok yıkadım yıkadım. Sabunla 2-3 defa yıkadım, geçmedi. Sonra çok korktum böyle bir leke neden var diye. Biraz internetten araştırdığımda bazı insanlarda oluyormuş. Gece rüya aleminde işte nerelerde geziyormuşsak onlardan bir iz falan. Halbuki ben <laughs> rüyamda köydeydim. Annemle iş yapıyorduk. Böyle bir anımı sizinle paylaşmak istedim. Sizlerde de böyle hiç oldu mu? İkindi vaktine kadar geçiyor yalnız. Şimdiden teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.